2010 senesinin son günlerinde vergi mükelleflerine sürpriz bir vergi indirimi geldi. 2006-2009 yıllarında matrah artırımı yapacak mükellefler lehine düzenlemeler yapıldı. Asgari matrah artırımında ödenecek vergi tutarları yaklaşık yarıya indirildi. Matrah artırımında bulunan mükellefler artırımda bulundukları yıllar için her türlü vergi incelemesinden de muaf tutulacak.
Beyan ettiğiniz matrah üzerinden verginizi doğru öderseniz ben sizden bu dönem için herhangi bir inceleme yapmayacağım ve herhangi bir soruşturma ve inceleme kapsamı içine almayacağım demektir yani.
4 yıl için asgari matrah artırımında bulunan işletme hesabına göre defter tutan mükellefler matrahın %20'si üzerinden 11.400 yerine 5.776 TL vergi ödeyecek. Bilanço esasına göre defter tutanlarsa 11.400 lira yerine 8.664 lira tutarında vergi ödeyecek. Basit usulde vergilendirilen mükellefler de 1140 TL yerine 578 TL vergi ödeyecek. Yeni düzenleme kurumlar vergisi mükelleflerini de kapsıyor. 2006-2009 tarihleri için herhangi bir borçları yoksa matrah artırımında bulunduklarında yaklaşık %50 indirim yapılacak.
Şayet geçmişe dönük herhangi bir vergi borcu yok ise 25.650 lira ödemeleri gerekirken 12.990 lira ödeyecekler.